Bundan dolayıdır ki bu gerçek açığa çıksın diye bakınız burada gerçekte üç tane vezne olması lazım gelir. Bu veznelerin bir tanesi üzerinde faiz diye yazılmalı vatandaşın gerçeği görmesi için. Bu faiz İsrail'e gider diye okla gösterilmeli. Vatandaş önce buraya bin yedi yüz lira İsrail için ödemeli. Sonra bu haksız vergilerde bazı şampanyacı holdinglere gider. bin yedi yüz lira da onların parasını ödemeli. Ancak alın teri ve haklı kar olarak bin yedi yüz liralık bir kısmını da ödemeli, ekmeği almalı ki bugünkü düzen kendisini nasıl eziyor açıkça gözüksün diye. Bakınız bu şekilde bu düzen nasıl yürütüldüğüne ait bir şey daha unutulmamış. Ne de buraya Boğaz Köprüsü'nün resmi konmuş. Ne demek isteniyor bununla? Burada halk aslında haksız olarak eziliyor ama bu ezilmeyi görmesin diye Boğaz Köprüsü'yle, F on altı uçağıyla, televizyonlardaki şekilde halk oyalanıyor. Bu neye benziyor? Sünnet çocuğuna hokkabaz oynatırlar ya, ona benziyor, acısını duymasın diye. Aslında düzen halkı eziyor, o ezdiğini belli etmemek için de bu oyunlarla halk oyalanıyor.